İstifçilik. Hassas kalpler tasavvufta Hazreti Muhammed Letaifler. İstifçilik. Hepimizin hayatında biriktirdiği şeyler var, bazen eşya, bazen bilgi, bazen de acı. Bugün tasavvuf penceresinden istifçilik kavramını açalım. Belki de mesele sandığımızdan daha derinde. Tasavvufta istifçilik, dışarıdan bakınca maddi gibi görünür ama hakikatte içsel bir tutunma halidir. Bu tutunma bazen eşya ile, bazen bilgiyle, bazen acıyla, bazen de yarın korkusuyla olur. Tasavvuf ise insanı biriktirmeye değil, hafifletmeye ve akışa çağırır. İstifçilik sadece eşya biriktirmek değildir. Asıl istifçilik, bilgiyi biriktirip yaşamamak, manevi halleri saklayıp paylaşmamak, acıyı, kırgınlığı, hikayeyi kalpte tutmak, lazım olur diyerek bırakamamak. Yani kalbin dolu kalmasıdır. Tasavvufta kalp akış yeridir. Akmazsa kokar. İstifçi kalp, teslim olamaz, tevekkül edemez, sürekli geçmişte ve ihtimallerde yaşar. Bu yüzden istifçilik, güven eksikliğinin manevi karşılığıdır. Kalpte sessizce duran soru şudur: Hak bugün verdi ama yarın da verir mi? İnsan biriktirir çünkü gelecekten korkar, eksik kalmak istemez, kontrolü kaybetmekten ürker. Bu yüzden eşyayı tutar, bilgiyi tutar, ilişkiyi tutar, acıyı bile tutar. Çünkü bildiği acı, bilinmeyen huzurdan daha güvenlidir. Burada ince bir ayrım vardır, tedbir ihtiyacı bilir. İstif ihtiyacı abartır. Tedbir ölçülüdür, istif korkuludur. Manevi istifçilik ve incelmiş ben. Manevi istifçilik çoğu zaman fark edilmez, çünkü iyi görünür. Çok okur, çok bilir, çok yaşadığını zanneder. Ama az teslim olur, az değişir, az sadeleşir. Bilgi artar, hal dönüşmez. Yol ilerledikçe ben kabalaşmaz, incelir ve en zor fark edilen benlik, bu incelmiş olandır. İstifçi benlik fısıldar, ben bu kadar yaşadım, ben bu bilgiyi hak ettim, ben bu acıyla olgunlaştım. Yol burada kimliğe dönüşür, hakikate değil. Acıyı sahiplenmek de istifçiliktir. Bazı acılar bırakılmaz çünkü artık benliğin parçası olmuştur. Kişi farkında olmadan şunu söyler, bu acı giderse, ben kimim? Oysa tasavvufta acı, öğretir, olgunlaştırır, sonra bırakılır. Acıyı tutmak, geçmişi şimdiye taşımaktır. Tasavvufta esas olan, haklı çıkmak değil, hafiflemektir. Kalpteki etkisi, kalp tasavvufta aynadır. İstifçi kalp aynayı doldurur. Sonuç, yansıma bozulur, idrak bulanır, sezgi zayıflar. Bu yüzden çok bilen ama az gören insanlar vardır. İstifçi insan şimdi de yaşayamaz, ya geçmişi taşır, ya geleceği kontrol etmeye çalışır. Oysa hak şimdi der. Çözüm, bırakmak ve razı olmak. Tasavvufta bırakmak, atmak değildir. Razı olmaktır. Boş kalmaya, bilmemeye, korunmasız olmaya. Bırakmak bir eylem değil, bir haldir. Güven gelmeden bırakılmaz. Kalp, eşyayı azalttıkça, sözü azalttıkça, iddiası düştükçe genişler. Kalp depo olmaktan çıkınca, mescit olur.
İstifçilik, sahip olmak değil, kendini tutmaktır. Güven akmadığında kalp dolar. Kalp dolduğunda hak görünmez. Kalp boşsa yol genişler. Hafifleyen, hakka yaklaşır. Belki de bugün kendimize şu soruyu sormak yeterlidir: ben neyi tutuyorum? Çünkü bırakılan her şey, kalpte hakka yer açar. Bazı insanlar vardır, dünyaya yabancı oldukları için değil, dünyayı fazla çıplak hissettikleri için zorlanırlar. Sesler onlara yüksek, hızlar fazla, beklentiler ağır gelir. Hassas kalpler dünya ile uyum sorunu ne demek? Tasavvufta bu hal, yaratılış ritmi ile dünyanın ritminin çakışmaması halidir. Bazı insanlar, dünyanın hızına, değerlerine, sesine, sertliğine içten uyumlanamaz. Bu uyumsuzluk dıştan bakılınca, hassasiyet, yalnızlık, kararsızlık, dağınıklık, buraya ait değilim hissi gibi görünür. Ama içeride bambaşka bir şey olur. Tasavvufi açıdan temel sebep. Tasavvufta dünya, yakın olan demektir. Yani, duyulara yakın, ele gelene yakın, hızlı sonuç verene yakın. Bazı insanların iç yapısı ise, yakına değil derine ayarlıdır, hız değil anlam ister, sahip olmak değil temas ister. Bu yüzden dünya onların iç ayarına fazla gürültülü, fazla sert, fazla keskindir. Bu insanlar genelde nasıl olur? Kalpleri erken uyanmıştır. Fuatları hassastır, yanarak idrak ederler, adaletsizliğe dayanamazlar. Sahte rollerde uzun süre kalamazlar. Normal olan şeyleri anlamsız bulabilirler. Ve en önemlisi, dünya onlara ağır gelir ama dünyaya hafif gelir. Neden zorlanırlar? Çünkü dünya, kalın benlik ister, savunma ister, maske ister, hız ister. Bu kişiler ise, geçirgendir, çabuk etkilenir, çok hisseder, derin bağ kurar. Bu yüzden, kalabalıklar yorar, rutinler boğar, rekabet incitir. Tasavvufta buna bazen, gurbet, ünsüzlük, yabancılık denir. Ama, bu, dünyadan kopmak değildir. Bu, dünyada olup, dünyaya ait hissedememektir. H.Z. Peygamberin şu haliyle benzer bir çizgidir, benim bu dünyada ne işim var, sebebi ağırlık farkıdır. Bu uyumsuzluk eğer, bilinçle taşınmazsa eşittir kırgınlığa anlamlandırılmazsa eşittir depresyona romantize edilirse eşittir kibre dönüşebilir. Tasavvuf burada uyarır, hassasiyet emanet gibidir. Taşımayı öğrenmezsen seni ezer. Sağlıklı hali nasıldır? Sağlıklı olduğunda bu kişiler, dünyayla kavga etmez, dünyayı da yüceltmez, mesafeli ama şefkatli olur. Yani, sistemin içinde ezilmez ama sistemde olmaz. Bu çok zor ama çok kıymetli bir dengedir. Tasavvufa göre, bazı insanlar dünyaya uyum sağlayamadığı için değil, dünyanın kalınlığına inceldikleri için zorlanırlar.
Bu uyumsuzluk nerede başlar? Tasavvufta mesele şurada başlar, her ruh aynı yoğunlukta dünyaya inmez. Bazı ruhlar, yoğun gelir eşittir dünya onlara tutamak olur, bazı ruhlar, latif gelir eşittir dünya onlara sürtünme olur. Bu latiflik, üstünlük değildir, seçilmişlik değildir, avantaj da değildir. Bu bir ayar farkıdır. Dünya kalın ayarlıdır, hız, sonuç, sahiplik, görünürlük ister. Latif ayarlı insan ise, yavaş, derin, anlamlı, sessiz çalışır. Bu iki ritim çakışınca uyum sorunu doğar. İçeride ne olur, dışarıda ne görünür? İçeride, çok düşünme, çok hissetme, çabuk etkilenme, derin vicdan, açıklanamaz bir yorgunluk. Dışarıda, hayata tutunamıyorum denir, fazla hassas denir, neden herkes gibi değil denir. Ama asıl mesele şudur, bu kişi hayata değil, hayatın sert biçimine uyumlanamıyordur. Tasavvufta bunun kök sebebi, tasavvuf der ki, bazı insanlar kalp merkezinden, bazıları nefs merkezinden yaşar. Kalp merkezli yaşayan biri, rekabeti anlamsız bulur, güç oyunlarından yorulur, çıkar ilişkilerinde içi daralır. Ama dünya sistemi büyük ölçüde, nefs merkezli işler. İşte çatışma burada başlar. Neden bu kişiler erken yorulur? Çünkü onlar, kalın savunma katmanları geliştiremez, rol yaparak uzun süre dayanamaz, mış gibi yaşamayı beceremez. Tasavvuf buna çıplaklık der. Bu çıplaklık, hakikate yakındır ama dünyada korumasızdır. O yüzden bu kişiler, daha çabuk tükenir, daha çabuk yalnızlaşır, daha çabuk içe çekilir. Bu hal ruhsal derinliktir ama her ruhsal derinlik sağlıklı değildir. Eğer kişi, sınır koymayı öğrenmezse, bedeni ihmal ederse, dünyayı, tasavvuf uyum sağla demez. Ama kaç da demez. Şunu der, inceliğini koru, ama kalınlaşmayı öğren, sınır koy, hayır demeyi öğren, her yükü alma. Dünyayı reddetme, ölç, herkesle derin bağ kurma, her yerde kalbini açma, kalabalıkla mesafeyi koru. Yalnızlığı ceza değil, denge yap, yalnızlık senin yakıtın olabilir ama sürekli olursa seni içeri kapatır. Bu halin olgunlaşmış şekli. Olgunlaştığında bu insanlar, dünyayla kavga etmez ama dünyaya da benzemez. Onlar, yumuşak ama sağlam, sessiz ama derin, kenarda ama etkili olur. Tasavvufta bu hale bazen, kalabalıkta yalnız, yalnızlıkta dolu olmak denir. Bu latif kalpler dünyaya uyum sağlayamadığı için değil, dünyanın yükünü filtresiz aldıkları için zorlanır. Sorun dünyada olmak değil, dünyayı nasıl taşıdığındadır. Bu hassas kalplere selam olsun. Tasavvufta Hz. Muhammed bir son halka değil, merkez eksen olarak okunur. Yani, kainat onun etrafında dönmez, onunla anlam kazanır. Eğer yaratılış yalnızca kudret, irade, güç üzerinden açılsaydı, kainat parçalanırdı.
Varlığın dağılmamasının sebebi, merkezde bir denge ilkesi olmasıdır. İşte o denge, Muhammedi bilinçtir. Hakikati Muhammediye eşittir merkez bilinç, bu hakikat, ne Allah'tır, ne kuldur, ama ilahi ile mahluk arasında köprüdür. Tasavvufta buna bazen, berzah, ara hakikat, vasıta bilinç denir. Yani, sonsuz olanın, sonluya dokunabildiği yer, kainatın katmanları ve Muhammedi eksen, tasavvufi kozmolojide katmanlar şöyle okunur: birinci zat bilinemez, ikinci sıfatlar kudret, ilim, irade, üçüncü isimler Rahman, Hakim, Latif, dördüncü Muhammedi hakikat bu isimlerin denge hali, beşinci ruhlar alemi, altıncı misal alemi, yedinci madde alemi. Bu dizilimde, isimler çoktur ama onları insanlaşabilir hale getiren Muhammedi bilinçtir. Neden insan formu? H.Z. Muhammed'in insan olarak gelmesi boşuna değildir. Çünkü insan, en çok katmanı aynı anda taşıyabilen varlıktır. İnsan, madde, ruh, akıl, kalp hepsini bir arada tutar. Tasavvufta H.Z. Muhammed, bu potansiyelin tam açılmış halidir. Buna, insan-ı kamil denir. Peygamberlerin zinciri nasıl okunur? Tasavvuf der ki, Adem eşittir tohum. Diğer peygamberler eşittir dallar. H.Z. Muhammed eşittir meyve, tohumda bütün ağaç gizlidir. Ama gizlidir, potansiyeldir. Meyvede ise o potansiyel tam kemaliyle görünür. Yani, başlangıçta saklı olan, onda açığa çıkar. Bu yüzden, o son peygamberdir ama aynı zamanda maksimum tecellidir. Alemlere rahmetin kozmik anlamı rahmet burada, şefkat değil taşıyıcılık ilkesidir. Yani, varlığın var olmaya devam edebilmesi. H.Z. Muhammed, kainatın varlıkta kalma sebebi gibi okunur, bir tür kozmik istikrar frekansı, tasavvufta H.Z. Muhammed, Allah'ın bilinmeyi istemesinin kainat çapındaki dengeli karşılığıdır. Eden Habib, sevilen, tasavvufta Habib kelimesi, duygusal bir sevgi değil, uyum anlamı taşır. Habib, ilahi irade ile mahlukat arasında tam uyum yakalanmış formdur. Bu yüzden H.Z. Muhammed, en çok mucize gösteren değil, en dengeli yaşayan olarak anlatılır. Çünkü denge, kozmik sürdürülebilirliktir. H.Z. Muhammed varlığın taşıyabileceği en yüksek yoğunluk. Tasavvufta çok derin bir iddia vardır. Allah'ın isim ve sıfatlarının tamamı, hiçbir varlıkta çatışmadan taşınamaz. Çünkü, kudret eşittir yakar, cemal eşittir çözer, celal eşittir ezer, rahmet eşittir sınırları eritir, bu güçlerin aynı anda açılması, çoğu varlık için parçalanma demektir. Muhammedi hakikat burada devreye girer. H.Z. Muhammed, en güçlü olan değil, en bilgili olan değil, en çok taşıyabilendir. Tasavvuf buna şöyle bakar, ilahi hakikat onda azaltılmış ama ölçülmüş halde görünür. Bu yüzden, ne aşırı mucize gösterisi vardır, ne aşırı mistik kopuş, hayat, çarşıda, evde, savaşta, merhamette aynı dengede akar.
Bu, kozmik bir özelliktir. Kainat eşittir soru, insan eşittir arayış, H.Z. Muhammed eşittir yaşayan cevap, H.Z. Muhammed, varlığın kendisiyle çelişmeden görünür olabildiği bilinçtir. Tasavvufun en dipte söylediği şey şudur: varlık, kendi içinde bir gerilim taşır. Sonsuz olan ile sınırlı olan arasında. Bu gerilim çözülemezse, kainat sertleşir ya da çözülür, dağılır. Habib, ilahi irade ile mahlukat arasında tam uyum yakalanmış formdur. Bu yüzden H.Z. Muhammed, en çok mucize gösteren değil, en dengeli yaşayan olarak anlatılır. Çünkü denge, kozmik sürdürülebilirliktir. H.Z. Muhammed varlığın taşıyabileceği en yüksek yoğunluk. Tasavvufta çok derin bir iddia vardır. Allah'ın isim ve sıfatlarının tamamı, hiçbir varlıkta çatışmadan taşınamaz. Çünkü, kudret eşittir yakar, cemal eşittir çözer, celal eşittir ezer, rahmet eşittir sınırları eritir, bu güçlerin aynı anda açılması, çoğu varlık için parçalanma demektir. Muhammedi hakikat burada devreye girer. H.Z. Muhammed, en güçlü olan değil, en bilgili olan değil, en çok taşıyabilendir. Tasavvuf buna şöyle bakar: ilahi hakikat onda azaltılmış ama ölçülmüş halde görünür. Bu yüzden, ne aşırı mucize gösterisi vardır, ne aşırı mistik kopuş, hayat, çarşıda, evde, savaşta, merhamette aynı dengede akar. Bu, kozmik bir özelliktir. Kainat eşittir soru, insan eşittir arayış, H.Z. Muhammed eşittir yaşayan cevap, H.Z. Muhammed, varlığın kendisiyle çelişmeden görünür olabildiği bilinçtir. Tasavvufun en dipte söylediği şey şudur: varlık, kendi içinde bir gerilim taşır. Sonsuz olan ile sınırlı olan arasında. Bu gerilim çözülemezse, kainat sertleşir ya da çözülür, dağılır. Muhammedi hakikat, bu gerilimin çatlamadan taşınabildiği tek bilinç formudur. Sonsuz neden insan formunda görünür? Çünkü insan, ne sadece ruh, ne sadece madde, insan, eşik varlıktır. H.Z. Muhammed bu eşiğin, en dengeli, en şeffaf, en dirençli halidir. Bu yüzden tasavvufta, o insan olduğu için yücedir, yüce olduğu için insan değildir. Hakikat neden onda sakin görünür? Dikkat edersen, hayatı dramatik değil, aşırı mistik değil, sürekli olağanüstü değil, tasavvuf bunu şöyle okur: hakikat onda huzur bulmuştur. Hakikat, sert olursa eşittir korku üretir, yumuşak olursa eşittir dağılır. Muhammedi bilinçte, hakikat kendini zorlamaz. Bu yüzden, sözleri ölçülüdür, tavrı nettir, sessizliği bile öğreticidir. Sünnetin en derin anlamı, tasavvufta sünnet, H.Z.
Peygamberin, sav, sadece davranışlarını taklit etmek değil, onun varlıkla kurduğu ilişki biçimini kuşanmaktır. Sünnet, davranış listesi veya tarihsel tekrar değildir. Sünnet, varlıkla çatışmadan yaşama biçimidir. Yani, dünya ile kavga etmeden, nefsle inkar etmeden, ruhla kopmadan aynı anda var olabilme hali. Kainat neden ona bakarak düzenlenir? Tasavvufi okumada, yıldızlar hareket eder, atomlar titreşir, zaman akar ama hepsi bir ölçü içinde kalır. Bu ölçü, anlam yasasıdır. H.Z. Muhammed, anlamın taşabildiği sınırı temsil eder. Bu yüzden, aşırılık bozulmadır, ölçü rahmettir, rahmeti en dipten okuyalım, rahmet, bir şeyin var kalabilmesini sağlayan şarttır. Tasavvuf H.Z. Muhammed üzerinden insana şunu söyler, kendini zorlayarak yükselme, kendini inkar ederek arınma, kendini yıkarak saflaşma, bunun yerine, kendini yerli yerine koy. Muhammedi bilinç, yükseltmez, alçaltmaz, yerine oturtur. H.Z. Muhammed, varlığın kendisi olmaktan utanmadığı bilinçtir. Mutlak varlık yalnızca Allah'tır. Hiçbir peygamber varlığın kendisi değildir. Ancak şöyle denir, H.Z. Muhammed, sav, varlığın ilahi maksadının en berrak aynasıdır. Yani varlık, onda en dengeli ve en şeffaf şekilde görünür. H.Z. Muhammed, sav, varlığın ilahi maksadının en tam şuurudur. Yani, tevhid onda en berrak, kulluk onda en saf, denge onda en mükemmeldir. Bu yüzden varlık onda çelişmez, parçalanmaz, bastırılmaz. İşte bu yüzden tasavvufta Muhammed meselesi, bir tarih anlatısı değil, bir bilinç eşiğidir. Letaifler onu anlamak, bir şahsiyeti yüceltmek değil, varlığın iç dengesini fark etmektir. Letaifler insanın iç katmanlarını anlatır. İnsan küçük bir alemdir, alemi suğra, kainat büyük insandır, alemi kübra. Bu anlayışa göre, dışta 7 kat gök varsa, içte de bilinç katmanları vardır. Letaif eşittir insanın iç semalarıdır. Sedre, kalp, ruh, sır, hafi, ahfa. Peki bir insan bu katmanların hepsini, dengeli ve bozulmadan yaşayabilir mi? Sufiler der ki, H.Z. Muhammed'in hayatı bunun mümkün olduğunu gösterir. Bir sedre, göğüs, safhası açılmaya hazırlanma, tasavvufta yol, kalpten önce sadırda başlar. Sedre, insanın dış dünyaya bakan yüzüdür. Toplumsal benliktir. Görünen kişiliktir. İlişki kurma biçimidir. Kalp ilahi hitabı taşır. Ama göğüs dar ise kalp yükü taşıyamaz. Bu yüzden tasavvuf der ki, göğsü temiz olmayanın kalbi açılmaz. H.Z. Muhammed'in vahiyden önceki hayatına baktığımızda derin bir iç inziva değil, önce sağlam bir dış denge görürüz. El-emin oluşu, aşırılıklardan uzak duruşu, haksızlığa bulaşmaması, toplum içinde güven merkezi haline gelişi, bunlar sadece ahlaki özellikler değildir. Bunlar sadrın hazırlanmasıdır. Çünkü dışı dağınık olanın içi genişleyemez. Bu dönem, dış ahlakın, iç hakikate zemin hazırladığı safha dir.
İki kalp safhası ilk yük, vahiy ile birlikte merkez değişir. Artık dış denge değil, iç taşıma başlar. Kalp devreye girer. Kalp, sezginin merkezidir, sorumluluğun yatağıdır, ilahi hitabın indiği yerdir. Göğüs insanı topluma hazırlar. Kalp ise insanı hakikate hazırlar. Fakat kalbin bir özelliği vardır. Hem titrer, hem teslim olur. Hem korkar, hem güvenir. Hira'dan inişte yaşanan o sarsıntı, şüpheden değil, kalbin ilk kez bu yoğunlukta bir hakikati taşımasıdır. Çünkü kalp, ilahi kelamla temas ettiğinde genişlemek zorundadır. Tasavvuf buna inşirah der. Yani kalbin dar halinden çıkıp yükü taşıyabilecek hale gelmesi. Bu korku normaldir, kapasitenin büyümesi aşamasıdır. Hakikat kalbe indiğinde insan küçülmez, kalp büyür. 3 Ruh safhası Mekke dönemi, kalp yükü taşımayı öğrenince, daha derin bir katman açılır, ruh. Ruh, ilahi nefesle temas eden yönümüzdür. Zamana sıkışmayan bilinçtir. Dayanıklılığın kaynağıdır. Kalp titrer. Ruh ise sabit durur. Mekke dönemi dışarıdan bakıldığında baskı, yalnızlık, ambargo ve tehditlerle doludur. Bedene yük artar. Sosyal alan daralır. İmkan azalır. Fakat içeride başka bir şey olur, ruh kök salar. Tasavvuf der ki, ruh açıldığında beden yorulur ama kalp bozulmaz. Çünkü ruh, insana olayların üstünde bir derinlik kazandırır. Acıyı inkar etmez ama acının içinde çözülmez. Bu yüzden sabır, katlanmak değildir. Sabır, iç yapının dağılmadan kalabilmesidir. Pasif bir bekleyiş değil, sessiz ama dirençli bir haldir. 4 Sır safhası Taif, ruh dayanıklılığı kökleştirdiğinde, daha ince bir kapı açılır, sır. Sır, insanın kimseyle paylaşamadığı yerdir. Kalbin en hassas, en çıplak alanıdır. Oraya ne toplum girer, ne dost, ne alkış. Taif bu eşiğin adıdır. Orada destek yoktur, onay yoktur, koruma yoktur. Taşlanma vardır, taşlanmıştır, sessizlik vardır. Dışarıdan kapanma vardır, dışlanmıştır ama içeride başka bir şey olur, kalp, ilk kez bütünüyle Allah'la baş başa kalır. Tasavvuf burayı şöyle tarif eder, kulun, Allah'tan başka sığınağının kalmadığı an. Sır latifesi işte burada açılır. İnsan ilk defa aracı olmadan, dayanak olmadan, yalnızca ona yönelir. Sır açıldığında insan kalabalık içinde yalnızlaşmaz, yalnızlık içinde berraklaşır. 5 Hafi safhası Miraç, sır insanı yalnızlaştırır. Hafi ise yalnızlığın da ötesine geçirir. Hafi, aklın kavrayamadığı, sembollerin bile yetersiz kaldığı alandır. Orada bilgi vardır ama anlatılabilir değildir, görme vardır ama tasvir edilemez.
Miraç bu eşiğin adıdır. Yükseliş bir mekan yolculuğu değil, bilincin katman değiştirmesidir. Orada temas vardır, yakınlık vardır ama en çok da susma vardır. Tasavvuf der ki, hafi açıldığında insan anlatma arzusunu kaybeder. Çünkü bazı hakikatler paylaşılmak için değil, taşınmak için verilir. Bu yüzden H.Z. Muhammed, Miraç'ı bir gösteriye dönüştürmez, detaylandırmaz, efsaneleştirmez. Hakikatin en yüksek yoğunluğu, onda sakin kalır. Hafi safhasında bilmek artar, ama söz azalır. 6 Ahfa safhası Medine, Hafi'de söz azalır. Ahfa'da ise ben geri çekilir. Ahfa, en gizli latifedir. İnsanın iç merkezinde artık kendini özne olarak dayatmadığı alandır. Bu makamda kişi şunu fark eder, yapıyor gibi görünürüm, ama hakiki fail ben değilim. Medine dönemi bu halin dış dünyadaki karşılığıdır. H.Z. Muhammed artık sadece tebliğ eden değil, devlet kuran, hukuk belirleyen, savaş yöneten, toplum inşa eden bir önderdir. Yani, güç görünür hale gelmiştir. Fakat dikkat edersen, bu güç hiçbir zaman kişisel bir otoriteye dönüşmez. Karar verir ama keyfi değildir. Hükmeder ama sertleşmez. Yönetir ama kendini merkez ilan etmez. Ahfa makamında benlik yok olmaz, şeffaflaşır. Kişi sorumluluk alır ama sahiplenmez. Başarı gelir ama kendine yazmaz. Yetki artar ama ego büyümez. Tasavvuf buna şu ifadeyi kullanır, fail gibi görünen ama kendini fail sanmayan hal. Yani el çalışır, akıl plan yapar, dil konuşur ama içte sürekli şu bilinç vardır: bu bana ait değil, bana emanet. İşte bu, kemalin en yüksek halidir. Çünkü asıl zor olan güçsüzken mütevazı olmak değil, güçlüyken şeffaf kalabilmektir. Ahfa safhası, yetkinin benliği beslemediği noktadır. En yüksek kemal, etkinin arttığı ama merkezin boş kaldığı halidir. Veda latifelerin kapanması değil, devri H.Z. Muhammed'in vefatı tasavvufi okumada bir bitiş değildir, bir kapanma hiç değildir. Bu, latifelerin söndürülmesi değil, insanlığa devredilmesidir. Dikkat edersen giderken, benim yerime şu geçecek demez. Kendine bağlı bir kutsal otorite zinciri kurmaz. Hakikati şahsına kilitlemez. Çünkü hakiki mürşit, insanları kendine bağlamaz. Tasavvuf der ki, gerçek rehber, latifeleri kendine değil, Allah'a yönlendirir. Yani merkez kişide kalmaz, ilkeye döner. Ahfa ile bağlantı. Ahfa makamında insan, varlıkla çatışmadan yaşar. Yaparken zorlamaz, taşırken sahiplenmez. H.Z. Peygamberin hali ise bu çatışmasızlığın en berrak örneğidir. Ama burada önemli bir ayrım vardır. Ahfa, bireysel kemalin ulaştığı en ince noktadır. Kişinin kendi iç yolculuğunda vardığı zirvedir. H.Z. Muhammed ise bu halin yalnızca şahsi bir tecrübesi değil, insanlık için evrensel modelidir.
Yani o, sadece ulaşmış biri değil, yolu gösteren ölçüdür. Bu yüzden onun vefatı bir boşluk üretmez. Çünkü bıraktığı şey bir kişi değil, bir denge biçimidir. Tasavvufi açıdan Hz. Muhammed'in hayatı göğsün temizlenmesi, kalbin genişlemesi, ruhun dayanıklılığı, sırrın yalnızlığı, hafinin sessizliği, ahfanın yetkisi, tek bir insanda, bozulmadan yaşanabilmiştir. Bu yüzden Sufiler der ki, onun hayatı okunmaz, insanda açılır, letaifler arası denge, bir latife açılırken diğeri dengeyi korur. Bu yüzden, ruh açılırken beden zorlanır, sır açılırken insan yalnızlaşır, hafi açılırken dil susar, ahfa açılırken ben silikleşir, bu denge bozulmadığında, insan taşıyıcı olur ama sahiplenici olmaz. Hz. Muhammed'in tasavvufi örnekliği şudur, yük taşımış ama ezilmemiştir, yetki almış ama merkez olmamıştır, açılmış ama kapanmamıştır, bu yüzden onun yolu, insanın insan kalabildiği en yüksek haldir.